Çekime değil o ya. Biz kendimiz deniyoruz. Evet. Ya bunu çok rahat, gurme olmaya gerek yok. Bunu çok rahat anlayabiliyorsun.
Sonunda ilk YouTube videomla karşınızdayım. <laughs> Bugün Kahramanmaraş'taki en düşük yıldızlı restoranları denemeye gideceğiz. Tabii bunu tamamen gizli yapacağız. Bunu da ekip arkadaşlarımızla beraber yapacağız.
Oo.
Sahneye Ahmet Can Saçmalı'yı alalım. <laughs> Ahmet'i niye kimse şey yapmadı?
Niye alkışlamadınız lan? Tamam yok yok, çok saçma girdim.
Komik olsun.
Bir daha hadi.
Barbaros Burak Vanlı.
Orayı keseriz.
Tamam.
Evet, bugün nereye gidiyoruz, ne yiyeceğiz?
Bugün çarşıya geldik. Bir tane dönerci buldum. Yorumlar da gerçekten aşırı kötü. Yani bir yıldızı. Mesela demişler ki berbat bir yer. Et döner geldi. İçinden etten daha çok patates geldi demiş. Bir döner 185 TL dedik. Doymadan kalktık demiş.
Oo.
Kaldığım otelin yakında diye hızlıca yiyelim diye girdim. Pilav üstü et döner söyledim. İki kaşık zor aldım demiş. Gerçekten bunlar çok ağır bir yorum.
Hadi yavaş oraya doğru da gidelim.
Biz sana kamerayı verelim. Gizli bir şekilde gir içeriye. Yemekleri söyle.
Dayak yemeyiz değil mi?
Merhaba abi.
Ya şöyle dayak yersek de en azından önden seni gönderiyoruz ya.
Ha.
Aynen öyle. Sen önden bir git, yemekleri gizlice bir sipariş et.
Önden sen dayak yersin.
Çünkü bizi tanıma ihtimalleri olabilir bir tık. Sen önden yemekleri söyle. Masaya oturduktan sonra bizi ara. Biz Ahmet'le biz...
Ben şey yapıyorum, içeri giriyorum, direkt masaya oturuyorum, sonra yemekleri sipariş ediyorum, sonra
Aynen öyle.
Aynen,
sizi çağırıyorum.
Aynen öyle.
yemekler geldiğinde bizi arıyorsun.
Hadi kamerayı verelim. Barbaros önden gitsin şimdi.
Tamam. Evet, kamera şu anda hazır.
Hazır mısın?
Sen şimdi git yemekleri yavaş yavaş söyle. Hazır olunca tekrar bizi ara. Biz seni bekliyoruz.
Ondan sonra sizi arayacağım.
Aynen.
Şu an biz seni bekliyoruz. Hadi bak.
Hadi bak. Ozma nasıl kullanılıyor? Evet, gene Mert bizi bir şey alet etti. Şu anda mekana doğru ilerliyorum. Gerçekten yorumları da çok kötü. Bir porsiyon döner 185 lira olmasına rağmen yıldız aşırı düşük. Bakacağız, göreceğiz.
Onlar yanlış Paket miydi?
Selamünaleyküm. Yok, üst kata çıkacağım.
Barbaros'tan haber bekliyoruz. Sence sipariş edebilmiş midir?
Ece sipariş etmiştir de muhakkak şu soru sorulmuştur.
O değil de seni mi arayacak, o beni mi arayacak? Benden video çekiyoruz şu an.
Beni arar muhtemelen de.
Kolay gelsin. Dışarıda yeriniz var mı?
Açmıyor. <laughs> Galiba dayak yedi.
<laughs>
Tamamdır.
Ben şöyle açayım, siz bak.
Yok, siz bana menüyü saymayın.
Hala açmıyor. Kesin dayak yedi.
Daha doğrusu evet sayın ya. Kafa gitti bende.
Tavuk döner, et döner, pilav üstü tavuk, pilav üstü et, İskender.
Arkadaşlarım da gelecek. Ben şey yapayım.
Tamam, onlar gelince alayım.
Bir tane yo söyleyeyim zaten yoldalar. İskender alalım bir tane, yazdılar bana. Bir tane sos tavuk dürüm. Bir tane et döner. Bir tane de pilav üstü. Evet, şu anda siparişlerin tamamını verdim. Şimdi Ahmet Gil'i arıyorum bir saniye. Alo. Ha, siparişleri verdim, hadi bekliyorum sizi. Tamam, hadi görüşürüz.
Ben çok şaşırdım. Herhangi bir sıkıntı olmadan siparişleri verebilmiş.
Kamerayı gizleyeceğim. Şimdi tek tek deneyeceğiz. Eğer dedikleri gibiyse mesela patates soğuk demiş, bakacağız soğuk mu? Soğuk çirkin demiş mesela, bakalım çirkin mi? Şimdi onu deneyeceğiz. Çalışanlar nereye oturmuş?
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Herkes bize baktı, fark etti. Herkes böyle şey bizi konuşuyor. Biraz önce içeriye girdik. Burada bir aile oturuyor ya.
Ha.
Şey diyor, neyi çekiyorlar acaba?
Ha.
Bizde mikrofon da var ya.
Tamam, mikrofon da var değil mi?
Gelecek.
Yukarı doğru alabiliyor musun biraz kamerayı?
Hayır öyle değil lan, öyle değil. Manyak tuşla. Yukarıya doğru yukarı. Lan ne yapıyorsun?
Ya öyle mi? <laughs> Ya ne yapıyorsun abi?
Oğlum bir dakika.
Yukarı.
Hala aynı şeyi yapamıyor.
Al hadi.
Böyle
Ne?
Evet. Bu ne biliyor musun?
Aa, ne?
Kuş boku. Sinek boku pardon. Ha, sinek boku bunlar yalnız.
Ciddi misin?
Pardon. Masayı temizleyebilir misiniz?
Çekim yapmıyoruz.
Yok, biz çekime değil o ya. Biz kendimiz deniyoruz.
Şimdi burayla alakalı yorumları söyleyeyim, ona göre eleştireceğiz. Gelen yorum çalışanlar güler yüzlü değil diyor. Aslında biraz güler yüzlük var. Hani o kadar da abarttıkları kadar değil bence, değil mi?
Evet ama hijyen sıfır.
Şimdi soslu dürüm söylemiş biri. İçinde tavuktan başka bir şey yok diyor. Full yeşillik diyor. Birazdan geldiği zaman onu deneyeceğiz. Bir tanesi demiş ki et döner geldi, içinden etten çok patates var demiş. Onu deneyeceğiz şimdi.
Hı hı.
Hatta çalışana demiş ki beğenmedim, işine bak geliyorsa demiş yani. İşine geliyorsa demiş çalışan.
Aa.
Birazdan onu biz de diyelim mi? Pilav üstü et döner söyledim. 2 kaşık zor aldım demişler. Et sert ve sert olmuş ve kokuyormuş. Bakalım şimdi gelince sırasıyla onları deneyeceğiz. Yemekler geliyor mu şimdi? Ayarlı.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Şöyle koydum.
Ben alayım.
Bu da et döner.
Et kokuyor diyorlardı.
Bu arada yok şey, önce şey dikkatimi çekti bak, ben bilerek hatta ikiye böldürdüm.
Kokuyor mu et?
Et yoğunluğu iyi duruyor. Hatta bak şuna bakarsan gördün mü? Yani
Yok, kokuyor diyorlardı. Koku var mı?
yok, bir koku yok, hayır. Ters bir koku yok ama onu et tavuk pilav üstünde söylemişlerdi.
Pilav üstünde mi?
Şimdi dönerle pilav üstüne gelen döner farklı olabilir. Ya da hepsi tek tezgahtan mı çıkıyor acaba? Ya da onda pilav da kokuyor herhalde değil mi? Pilav kokar mı acaba? O da ayrı bir soru tabii.
Dene bakalım.
Pilavın gördüğünüz üzere böyle lapa lapa olmuş ve yağ üstüne çıkmış. Yani sonradan ekleme yapılmış ya da dünden kalmış bir pilav.
Dünden kalma.
Net dünden kalma. Ya bunu çok rahat, gurme olmaya gerek yok. Bunu çok rahat anlayabiliyorsun.
İçi sert.
Aşırı sert sonradan de bildiğin üzere baharat, şimdi böler misin bir dakika?
Ve tadı bu arada çok.
Baharat girmiş et. Normalde hile ama burada baharat yok gördüğün üzere yani. Dönerde bunu anlamayabilir ama burada çok rahat anlayabilirsin. Bir ette bir koku yok bu arada.
Tadına bak bakayım.
Güzel.
Güzel mi?
Pilav bundan kalmıyor. Pilav bildiğin dünden kalma. Abi belli baksana.
Aynen, pilav net. Bak görüntü öyle.
Sert sert sert. İskender deneyeceğiz. Ahmet sen turşunun tadına bakar mısın? Hı. Mesela bununla kokuyu anlayamazsın. Niye? Baharatlı sos yani.
İskender'in de yorum yapmışlar ya. İskender'e aç olmama rağmen 4 lokmadan başka koyamadım ağzıma demişler.
Şey mi? Porsiyon az mı?
Deneyeyim bak.
Güzel bir tereyağı dökersin. Mesela burada hiç tereyağı tadı bana gelmedi. Dürümler iyiydi. Ben öyle düşünüyorum.
Dönerler gene idare eder. Bu aşırı kötü. Pilav üstü pilav aşırı kötüydü bu arada. Evet, dünden kaldı.
Bu yorumda şey, et döner kokmuyor. Ya bugün kokmuyor.
Yok, koku vermiyor. Koku yok.
Koku yok yani. Evet.
Sadece pilavlar dünden kalma. 10 üzerinden puan verecek olsan kaç veriyordun? Ha?
Ve Barbaros zaten evi geliyor, ben gözükmüyorum.
Ha.
<laughs> Oğlum ne bileyim ben şöyleyim.
Sabahtan
Bu işletmeye 10 üzerinden kaç veriyordun?
Dönerler fena değildi. Yani yorumlar bizi yanılttı biraz. Dönerler nezdinde.
Abartmışlar mı yorumları?
Dönerler nezdinde yorumlar abartılmış ama pilav ve İskender'de haklı olduklarından daha fazlası da var. Ben 5 veriyorum.
Ben de max 6. Yani pilav iyi olsaydı, bir de İskender'in sosu güzel olsaydı 7-7,5 bulurdu da 6 yani.
Bu arada Ahmet et
Ama
ben et yemediğim için,
yemiyor. O yüzden bir tane, bir dakika, bir saniye. Şöyle turşunun tadına baksın Ahmet.
mikrofon tutan çocuk şu an turşu deneyecek.
şu an ben et yemediğim için temizlik ve güler yüzü yorumlayayım. Şey demişler ya, çalışanlar hiç güler yüzlü vesaire diye. Benim çalışanlar güler yüzlü. Yani ben hiç
Biraz
Hiç alakası bile yok.
öyle bir şeyle karşılaşmadım.
şu anda biraz abartıydı. Yani bak bu arada yemek yani İskender ve pilav üstünde yorumlardan daha fazlası var ama diğer türlü yorumlar abartılı.
Yani yemek konusunda ben çok fazla yorumlayamayacağım ama dediğim gibi hani güler yüz konusunda benim çok fazla bir eksiklikleri yok.
Yok, öyle bir sıkıntı yok şu anda.
Yorumlarda abarttıkları kadar bir şey yok. Hatta dediğim gibi gerçekten güler yüzler ama yemekte de dediğiniz gibi biraz daha iyi olabilir. Hadi şimdi ücretimizi verelim de çıkalım.
Rakam bu arada aşırı derecede abartılı. Altı üstü iki tane döner yedik. Da şöyle rakam mekana göre abartılı. Ya burası normal bir mekana göre abartılı.
Değil mi? Tam mekana göre.
Burası normal bir dürümcü yani. Hani bildiğin dürümcü.
Aslında şöyle çok da abartılı değil gibi ya bakarsan. Sonuçta 4 kişilik bir menü söyledik aslında bakarsan. Yani şurada 4 kişi doyabilirdi. 1000 lira yani kişi başı 250 lira, yani çok da abartılı değil gibi sanki.
Biraz da yorumlara göre ilerlediğimiz için yorumlara göre dönerlerden geçti.
İdare eder. Ya aynen yorumlara göre yorumlar biraz abartı.
Dönerlerde öyle bir şey yok. Güler yüzlülük sıkıntı yok. Ama diğer türlü dedikleri gibi özellikle et döner ve İskender 10 üzerinden 2 idi yani. O geri kalan 3'ü dönerler için verdim.
Kötüydü bu arada. Pilav gerçekten. Aynen.
Açık söyleyeyim.
Arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik. Hatalarımız olmuş olabilir. Bir sonraki düşük yıldızlı mekanımıza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.